Adayın belirleneceği gün liderler masadaki yerlerini aldılar. Onlar içerideyken liderlerin kurmayları dışarıda omuz omuza olan biteni merak ediyorlardı. Kimse ne olacağını kestiremiyordu.
Ve Altılı Masa'nın son toplantısında bir tırnak içi anlayışa varıldı. Bu vesileyle anlamış olduk ki şahsi hırslar Türkiye'ye tercih edilmiştir.
Toplantı başlayınca ilk sözü Demokrat Parti lideri Gültekin Uysal aldı ve bakın toplantıda an be an neler yaşandı. Gültekin Bey, Meral Hanım daha önce Cumhurbaşkanlığı için adaylığının söz konusu olmadığını söyledi. Bu nedenle aday olarak önerebileceğim tek isim kalıyor geriye, Kemal Bey. Meral Hanım bunu duyar duymaz elini çantasına atıyor ve iki dosya çıkarıyordu. Ev sahipliği yapan Temel Bey sözü Ali Babacan'a veriyor ve fikrini soruyordu. Ali Bey, bizim Kemal Bey ismine bir itirazımız olmaz diyerek topu ortaya bırakıyordu. Sıra Ahmet Davutoğlu'na geldiğinde o da Ali Bey'den farklı bir metot izlemiyordu. Kemal Bey, bizim itirazımız olacak bir isim değil diyerek İyi Parti liderinin etrafındaki çemberi daraltıyordu. Temel Bey kendisi söz alıp, ben Gültekin Bey'le aynı yerdeyim sözleriyle de masadaki adayın kim olduğunu ilan eder gibi davranıyordu. Bunun üzerine Meral Hanım gerildi, rengi attı. Önüne koyduğu iki dosyanın açıklamasını yaptı. Beyler, burada iki güvenilir seçim anketi var. Burada iki belediye başkanının Kemal Bey'den daha fazla oy aldığı görünüyor. Mansur Bey ilk sırada dedi. Kemal Bey, Meral Hanım anketleri açmaya çalışırken müdahale etti, durdurdu. Bunun üzerine İyi Parti lideri, dilerseniz belirleyeceğimiz bir şirkete bunu tahvil edelim. Anket yaptırıp gelsinler. Sonra tartışalım önerisi getirdi. Kemal Bey volümü yükselterek, Meral Hanım, daha önce de biliyorsunuz çok kez söyledim. C H P'li iki başkanın adaylığı söz konusu değil. Bu ısrarınızı anlamış değilim. Şık da değil bu hareketiniz. İyiden iyiye sinirlenen Akşener bunun üzerine dilerseniz ben kalkayım diye söze girdi. Kemal Bey anında cevap verdi. Nasıl uygun görürseniz.
Ve masa karıştı. Ortak metin krizi çıktı. Metnin açıklanan en son şeklini Akşener belirledi. Davutoğlu, ilgili birimlere bilgi vererek diye yazdı. İYİ Parti lideri bunun partiye dayatma olacağını söyleyip itiraz etti. Danışarak şekline dönüştürdü. O dakikadan sonra kriz başladı. Meral Hanım tüm partilileri Ankara'da topladı. İYİ Parti tam kadro, biz noter değiliz, masadan kalkıyoruz kararı aldı. Daha doğrusu Meral Hanım söz verdiği herkesten bunu duydu. Tüm parti içinde tek bir ses aykırı konuşuyordu. O da Bahadır Erdem'di. Bahadır Bey, masaya dönmezsek biteriz, siliniriz diye karşı çıktı. İki gün süren toplantılarda Bahadır Erdem'den başka masa diyen kimse yoktu. Koray Aydın kendi ekibi üzerinden, Müsavat Dervişoğlu da kendi takımı üzerinden noter değiliz'i canlı tutuyordu. Bu rüzgarla Akşener kendini mikrofonların önüne atıyordu. Ancak daha sonra Bahadır Erdem'in doğru söylediğini anlıyor ve geri dönüyordu. Çok da pişman oluyordu. Masada türlü türlü hesaplar yapılıyordu. Öncelikle C H P adına sızan bilgiler yanlıştı. Kemal Bey ne Gelecek Partisi'ne ne Deva Partisi'ne yirmi vekil veriyordu. En fazla beş vekil alabileceklerdi. Gültekin Bey de en fazla üç. Bunu bilen Davutoğlu, İYİ Parti ile yürümek, oradan sonuç almak niyetini taşıyordu. Akşener'e yakın durmasının nedeni buydu. Meral Hanım'ın masaya dönmesi ve Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu ismine sahip çıkmasına ilk tepki Babacan'dan geliyordu. Deva lideri, size ait olmayan başkanları buraya getirmeniz siyasi nezaketten uzak bir davranış, diyor, masa karışıyordu. Krizi gören Uysal masadan kalkıyor ve elimi yüzümü yıkamalıyım diyordu. Masaya nefes aldırıyordu. Her lider kurmaylarıyla köşeye çekiliyor ve ne yapacağız sorusuna cevap aranıyordu. Birbirinden habersiz tüm kurmaylar artık geri dönüş yok, kalabalık dışarıda, hiçbirimiz buradan çıkamayız, bu iş bitti artık diye görüş bildiriyordu. Yani Kemal Bey'in ısrarı masayı şimdilik bir arada tutuyordu. Ancak aradaki gerginlik bitecek, dinecek gibi değildi. Peki Kemal Bey neden bu kadar ısrarlı? C H P lideri Meral Hanım'a vekil verdiği gün bu oyunu kurdu. Kuruldu. Zaman aktı, ısrarla yürüdü. Söylenmese de masada kazanamaz diyen tek isim aslında Akşener değildi. Akşener en net olanıydı. Kemal Bey'e güvenmeyen başka isimler de vardı. Nedense masadan kalkamıyorlardı. O gün toplantıda yaşanan krizi cümlelere dökmek kolay değil. Birbirine benzemeyen altı partiyle yürümek hiç ama hiç kolay değil.
Bir kez birbirlerine tahammül edemiyorlar. Herkes birbirinden kuşkulanıyor. Masada olan buydu aslında. Repliklerin önceden dağıtıldığını düşünenler vardı. İstemeye istemeye ortak aday açıklanırken Saadet Partisi Genel Merkezi'ne asılan Atatürk posteri bile aradaki çekişmeyi göz önüne seriyordu. Bu ekranlara yansımıyordu. Meral Hanım'a ters ışık falan da geldiği yoktu. Adayı Mansur Bey'di. İstediği olmuyor, kıskaca alındığını düşünüyordu. Ne olacaksa olsun modundaydı. Durum böyleydi. H D P en başından beri Kılıçdaroğlu'nun aday gösterilmesini istemiştir. Muhalifler adına ilan edilen Kılıçdaroğlu'nu kesinlikle H D P belirlemiştir. Zaten Atatürk'ün partisi C H P, bu H D P K K ile neredeyse aynı parti olmuştur. Asıl büyük tehdit de budur. C H P ve H D P, T B M M Genel Kurulu'nda neredeyse her konuda aynı yönde oy kullanmaktadırlar. Daha önce de her evden H D P'ye bir oy kampanyası yapmadılar mı? H D P barajı geçti diye pilav dağıtmadılar mı? Meral Akşener ise H D P'nin de olduğu masaya oturmuş ya da oturtulmuştur. Her bir muhalefet partisinin de ayrıca emrinde olacak bir cumhurbaşkanı. Eski sisteme dönmeyi, yani meclisteki çoğunluk azınlık hesapları ve ayak oyunlarıyla seçime gitmeden hükümet kurup yıkmayı, kanun hükmünde kararname meselesi üzerinden FETÖ'cülere afla, P K K D H K P C sevicileri ve destekçilerini üniversiteye geri döndürmeyi, faizleri yükseltmeyi, I M F'ye gitmeyi, kur korumalı mevduat hesabı açılmasını durduracaklarını ve hesabı tasfiye edeceklerini açıklamaktadırlar. Dolayısıyla finans oligarşisine, dolar teröristlerine devleti ve milleti teslim etmeyi, devleti ve milleti yeniden Amerika, Avrupa ve Batı'ya kul köle yapmayı. Türkiye Başkan Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti iktidarlarıyla birlikte I M F'ye olan bağımlılığını silip attı. Hal böyleyken muhalifler değişik tarihlerde I M F'den borç almamız gerektiğini ısrarla söylediler.